Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yüzde bir buçuk civarı TÜİK'e göre Ağustos ayında enflasyon olmuş ve ona göre son altı aylık enflasyonda Mart ile Eylül ayında zam alacak kurumların Y M Y Y M Y yeni maaşlarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Önce Orman Bakanlığı ile başladık. Adalet Bakanlığı'na devam ettik. Şimdi de Emniyet Genel Müdürlüğü'ne devam ediyoruz. Diğer kurumların da yeni maaşlı zamlı Y M Y'lerini sizlere sunmaya devam edeceğiz. Son altı aylık enflasyon yüzde yirmi yedi civarı çıktı arkadaşlar. TÜİK'e göre tabii ki altını çiziyorum. Bana göre son altı aylık enflasyon bunun çok daha fazlası. Emniyet Genel Müdürlüğü onuncu iş kolu için on nolu iş kolu için bir Eylül iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli sendikal hakların tutarlılıkları tabloda belirtilmiştir. Bu tabloyu Çağlar Durmaz yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kamu İşleri Bilgilendirme Platformu'na Facebook'tan abone olabilirsiniz arkadaşlar. En düşük brüt Y M Y artık bu kurumların hepsinde üç yüz sekiz lira on bir kuruş oldu. Eski Y M Y'si iki yüz kırk iki lira altmış altı kuruş olanlar için konuşuyorum. yüzde yirmi gelir vergisine net Y M Y iki yüz yedi lira on sekiz kuruş. yüzde yirmi yedi gelir vergisine net Y M Y yüz seksen sekiz lira seksen dört kuruş oldu. Y M Y'si iki yüz kırk iki lira altmış altı kuruş olan arkadaşlar adına. Maaşın en düşük net zam bin dört yüz T L oldu. Yol ücretine ücret zammı, enflasyon farkı uygulanmaz. Bulunduğunuz ildeki toplu taşıma ücretine zam geldiği zaman zamlanır. Bir sonraki zam Mart ayında oluyor arkadaşlar. yirmi sekiz Şubat'taki ücretlere bir Mart'tan geçerli olmak üzere altı aylık enflasyon farkı uygulanacaktır bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde. Bu kurumda yetkili sendika KOPİ Sendikası arkadaşlar. Bakın tabloyu da şöyle büyüteyim. Siz de görün arkadaşlar. Çağlar Durmaz'ın yaptığı yüzde beş ücret zammının üzerine yüzde yirmi bir nokta doksan yedi enflasyon farkı. Yani aslında yüzde sıfır bir maaş zammı var. Direkt son altı aylık enflasyon farkı maaşlara uygulandığı, hani ekstra bir zam yok arkadaşlar aslına bakarsanız. İşçinin alım gücü gidiş, gittikçe düşmeye devam ediyor. Bunu böyle söylemek daha doğru olur çünkü ekstra hiçbir zam yok. Sosyal yardım ay brüt dokuz yüz otuz bir lira yetmiş dört kuruş, yüzde yirmi vergide neti altı yüz yirmi altı lira elli bir kuruş, yüzde yirmi yedi vergide neti beş yüz yetmiş bir lira yetmiş kuruş. Giyim yardımı yıl brüt altı yüz elli dokuz lira on beş kuruş, yüzde yirmi vergide neti dört yüz kırk üç lira yirmi iki kuruş, yüzde yirmi yedi vergide neti dört yüz dört lira. Yol ücreti gün iki adet otobüs belediye rayiç bedeli ödenir. Bulunduğunuz ile göre bu bedel değişir. Yemek yardımı gün yirmi sekiz lira altmış altı kuruş. Bunun yüzde yirmi vergide neti yirmi lira seksen iki kuruş. yüzde yirmi yedi vergide neti on sekiz lira doksan sekiz kuruş. Yani iki lirası direkt yüzde yirmi vergi diliminde uçup gidiyor arkadaşlar. dört yıl kıdem hizmet zammı brütü yirmi sekiz lira, neti yüzde yirmide on sekiz lira seksen üç kuruş, yüzde yirmi yedide neti on yedi lira on altı kuruş. Ek ödeme yıl brüt iki bin yüz elli dokuz lira elli dokuz kuruş, yüzde yirmi vergide neti bin dört yüz elli iki lira on üç kuruş, yüzde yirmi yedi vergide neti bin üç yüz yirmi üç lira altmış üç kuruş. Bunda da yüz yirmi lira civarı direkt yüzde yirmi yedi vergi diliminde uçup gidiyor arkadaşlar. Bay bay diyoruz yüz yirmi liraya. Temizlik yardımı yıl dört yüz yetmiş beş lira on üç kuruş. Bunun yüzde yirmi vergiden neti üç yüz on dokuz lira kırk sekiz kuruş. yüzde yirmi yedi vergiden neti iki yüz doksan bir lira yirmi bir kuruş arkadaşlar.
İş riski ilkokul saat beş lira yetmiş beş kuruş, yüzde yirmi vergide neti üç lira seksen yedi kuruş, yüzde yirmi yedi vergide neti üç lira elli iki kuruş. İş riski lise dengi yüksek okul saat altı lira elli altı kuruş, yüzde yirmi vergide dört lira kırk bir kuruş, yüzde yirmi yedi vergide dört lira yirmi kuruş. Evlenme yardımı altı yüz elli dokuz lira on beş kuruş. Bunun yüzde yirmi vergide ve yüzde yirmi yedi vergide neti altı yüz elli dört lira on beş kuruş. Doğum yardımı sadece damga vergisi kesiliyor. iki yüz elli yedi lira altmış kuruş. Damga gelir vergisi istisnası aylık asgari ücretin vergi istisnası takip edilecek. Temmuz ayı sekiz yüz yetmiş dört lira on altı kuruş, Ağustos ayı bin yüz lira yirmi iki kuruş ve Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında bin yüz kırk dokuz lira on sekiz kuruş oldu arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bu tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına linki de ekledik. Direkt tıklayıp bu tabloyu kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün kamu işçilerini kanala abone olmaya davet ediyorum.